Masaj Thai. Masaj Thai. Masaj, masaj. Aa, acıyor, acıyor. Acıtıyorsun kızım. Aa. Bulak finit. Finit bulak. Finit, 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 finit. <laughs> Tamam, tamam, tamam yapmıyorum, tamam. <laughs> Tamam, tamam çekmiyorum kızım. Yürü git. Çekmiyorum, tamam. Aa. Oh. Bulak. Bulak finit. Evet, hazırlıklara başladık. Bugün buradan ayrılıyoruz arkadaşlar. Çok farklı bir adaya gideceğiz. Aşırı farklı bir adaya götüreceğim sizleri. Gerçekten. Şöyle bir <clears throat> üç gün falan o adada kalmayı planlıyoruz. Belki bir haftada olabilir. Duruma göre değişebilir. Öyle bir durum. Lan sen fare gibi. <laughs> Şunun tatlılığına bakın ya. Evet arkadaşlar, yepyeni bir videodan, yepyeni bir günden daha merhabalar diyorum. <clears throat> Bugün If'le beraber dediğim gibi çok farklı bir adaya gideceğiz. Şimdi Bolt'tan taksi çağırdık. Şeye gideceğiz, otobüs istasyonuna. Oradan da çok farklı bir adaya gideceğiz. Ama bayağı uzun bir yolculuk olacak. Çünkü buradan Trat denen bir şehir var. Oraya gideceğiz. <clears throat> Trat'tan sonra da dediğim gibi Koh Chang adası var. Çok farklı bir ada diyebilirim. Ee, oraya gideceğiz. Dediğim gibi üç günde kalabiliriz, bir haftada kalabiliriz. Duruma göre bakacağız. Böyle bir durum. Bizimki de benle. Ya arkadaş, bu istasyona boşuna geldik. Buradan kalkmıyormuş. Minivan istasyonundan kalkacakmış. Şimdi böyle bir <clears throat> şeye bindik, işte araca bindik. Bizi şimdi minivan istasyonuna götürecek. Buradan yaklaşık dört beş kilometre. Oradan da Trat küçük otobüsler gidiyormuş sadece. Büyük otobüsleri kaldırmışlar Trat'a. Sadece dedi oto, şey küçük otobüsler gidiyor dedi. Vallahi <clears throat> küçük otobüsler rahat olmuyor ama yapacak bir şey yok. Bir şekilde idare edeceğiz artık. Şimdi kapın kap. Şimdi böyle bir yere geldik. Buradan kalkıyormuş. Buradan Chantaburi denilen bir yere gideceğiz, öyle söyleyeyim. Kişi başı iki yüz bahta Chantaburi. Chantaburi'den de tekrardan başka bir minivana binip oradan da Trat'a geçeceğiz. Burası da böyle bir alanı varmış yani, böyle bir yermiş.
Evet arkadaşlar, Chantaburi e, otobüs istasyonuna getirdi bizi. Şu küçük araçlar, öyle söyleyeyim. Şu an Chantaburi'deyiz yani. Burası dediğim gibi Chantaburi diye geçiyor. E, buradan şimdi e, bir önce bir yemek yiyeceğiz. Ondan sonra da Trat şehrine geçeceğiz. Dediğim gibi çünkü adalara feribotla oradan geçeceğiz. Öyle bir yer. Evet, aynı geldiğimiz küçük minibüslerle de buradan Trat'a geçeceğiz. Yaklaşık bir yüz kilometrelik yolumuz kaldı. Fazla kalmadı yani. Belki yetmiş, belki tam bilmiyorum ama böyle bir durum. Fırat'tan da dediğim gibi Trat şehri e, Tayland'ın en aşağısında kalıyor. Oradan da e, Koh Chang adasına feribotla geçeceğiz. Bakalım. Şimdi kırk beş dakikası var minibüsün kalkmasına. Biz de dedik şurada seven Eleven var, oraya gideceğiz. Ayrıca bu karşı tarafta da böyle bir stadyum varmış. Chantaburi diye geçiyor, öyle söyleyeyim. Gerçekten değişik bir e, şehir diyebilirim. Ve çok geniş yani bu Chantaburi'nin alanı, e, haritadan da bakabilirsiniz. Yani aşırı geniş bir e, şehre benziyor. Şu arkada da bir bina var ama çok değişik. Yani tam merkezi taraflarındayız diye tahmin ediyorum Chantaburi'nin ama bilmiyorum.
Evet arkadaşlar, Trat'a giriş yaptık. E, Trat'ın tam girişinde burada bıraktı bizi. Çünkü buradan feribot iskelesine şöyle tuktuklar falan gidiyormuş herhalde. O yüzden burada indirdi bizi adam. Böyle bir yerdeyiz yani. Şu an dediğim gibi Trat'tayız arkadaşlar. Tayland'ın en aşağı bölgesinde, yani güney, en güneyindeyiz Tayland'ın, öyle söyleyeyim. Dediğim gibi birazdan e, feribotla Koh Chang adasına geçeceğiz. Bakalım. Adamın iyi, iyi kazıkladı bizi. Öyle bir yerde bıraktı ki bundan başka seçenek bırakmadı. Şimdi ikimiz gidiyoruz sadece feribot iskelesine, yaklaşık bir otuz kilometre falan gözüküyor buradan. Ee, ve dört yüz baht ödüyoruz yani şu araçla gitmek için otuz kilometre yola dört yüz baht aldı araç. Yapacak bir şey yok. Bir dahakine de aklımız başına başımıza gelir yani böyle. Çünkü hiç gelmedik. İlk defa gidiyoruz, o yüzden biraz böyle tekelleşmiş burası. Bolt falan geçmiyor burada. Onu söyleyeyim. Yani Bolt falan uygulaması, taksi uygulaması falan yok yani burada. Böyle bir durum. Böyle yeşillikler arasından geçiyoruz arkadaşlar. Çok manyak bir yerden geçiyoruz diyebilirim yani, öyle söyleyeyim ben size. Natur yani, doğa. Tam bir doğa iç içesiniz burada. Öyle söyleyeyim. Öyle bir durum. Evet ve sonunda varabildik, öyle söyleyeyim ben size. Feribot, feribot şurada bekliyor. Büyük ihtimal o arkadaki feribot. Bakalım şimdi gidip soracağız. Arkadaşlar bakın şu şekilde bilet aldık. Şimdi şöyle bekleme yerine geçeceğiz. Feribot artık ne zaman kalkacaksa bilmiyorum burada. Zamanını bilmiyorum ya. Yani belki yarım saate falan kalkar, öyle söyleyeyim ben size. Şöyle bir durum. Ben bir sigara içeceğim. Sigara içeceğim, sigara. Evet, şimdi biletimizi verdik ve yavaş yavaş feribota geçiyoruz arkadaşlar. Ee, şurada iki tane feribot var ama hangisi acaba? Hatta üç tane mi var? Şu feribotlardan bir tanesine bineceğiz diyebilirim. Evet. Ve dediğim gibi Tayland'ın en büyük adasına gidiyoruz yani. Ben öyle biliyorum. Haritadan da gözüken o. Yani Tayland'ın en büyük alanına sahip, geliş alanına sahip Ee, bir ada. Koh Chang Adası arkadaşlar. Ama aşırı enteresan yerler var diyebilirim. Haritadan baktım, işaretledim gideceğim yerleri. Bakalım hep beraber göreceğiz. Ve feribotumuza biniyoruz arkadaşlar. Böyle bir feribot. Şu an içi bomboş. Ama birazdan burası dolacaktır. Çünkü arabalar falan bakın dizilmiş bekliyor. Aynı Türkiye'deki İstanbul'daki feribot gibi ama bir, bir tık daha küçük gibi. Bir tık daha küçük bir feribot. Ama güzel yani, aynı İstanbul'da olan feribotlardan yani. Aynı birebir diyebilirim size. Aynı feribotlar. Evet, içerisinde kantin mantin bir şeyler var. Şu şekilde oturma yerleri falan yapmışlar. Güzel. Böyle bir durum. Size feribotu gezdireyim arkadaşlar. Şu an dediğim gibi içi boş. Yani tek tük öyle insanlar var. Şu şekilde oturma yerleri falan var. Direkt yani ön tarafa bakabiliyorsunuz. Evet. Böyle bir yer. Gerçekten. Bir üst katı daha var zannedersem buranın. Ama kapalı. Yani bizim için değil. Öyle söyleyeyim. Evet, biz önde gidelim ya böyle. Önde seyredelim. Evet. Şu görüntüye bakar mısınız? Gerçekten. Huh. Değişik bir feribot diyebilirim. Zaten buradan ada gözüküyor. Görebilirsiniz. <laughs> Koskocaman ada dediğim gibi. Yani bildiğiniz bir tane şehir gibi ada. Koh Chang Adası. Ve yaklaşık bir beş altı kilometre mesafesi var. Yani çok uzak değil. E tabii ki hangi e, iskelede duracak, bu tarafında mı arka tarafında mı onu bilmiyorum. Hep beraber bakacağız. Evet ve feribot kalktı arkadaşlar. Şimdi gidiyoruz. İnsanlar doluştu tabii. Herkes fotoğraf falan çektiriyor. Yani zaten dediğim gibi çok fazla bir yolumuz yok yani. beş beş buçuk kilometrelik bir yolumuz var, öyle söyleyeyim ben size. Böyle bir durum. Evet. Geldik sayılır ya. Dediğim gibi çok fazla bir uzaklığı yok yani. Arkamız çıktığımız yer. Burası da geleceğimiz ada. Ama biz adanın te diğer tarafına gideceğiz. Onu, onu nasıl yapacağız bilmiyorum. Bak, bakmamız lazım. Taksi falan herhalde. Evet. Ve kıyıya geldik gibi. Bir şey kalmadı.
Evet, yavaş yavaş arabaları çalıştırmaya başladılar. Çünkü geldik arkadaşlar. Yani böyle kısa bir yolculuktu. <clears throat> Yani dediğim gibi arka tarafımız daha gözüküyor. Görebiliyorsunuz yani yaklaşık beş beş buçuk kilometre ya var ya yok yani, öyle söyleyeyim ben size. Evet, burası da Koh Chang Adası olarak geçiyor. Çok enteresan bir ada arkadaşlar ve gerçekten dediğim gibi e, haritadan bakabilirsiniz Koh Chang diye. E, Tayland'ın en büyük adalarından bir tanesi diye biliyorum ben bunu. Hatta en büyük adası diyebilirim. Yani tam olarak emin değilim ama e, öyle tahmin ediyorum. Huh, evet. Koh Chang'a hoş geldiniz. Welcome to Koh Chang yazısını görüyoruz. Evet, araçlarla, motorlarla hep birlikte çıkıyoruz arkadaşlar. Koh Chang'dan bizimki de geliyor arkadan. Evet. Böyle bir yer arkadaşlar, dediğim gibi Koh Chang. Bakalım bizi bu adada neler bekliyor. Hep beraber bakacağız. Evet arkadaşlar, dediğim gibi şu arkamızda feribottan indik. Burada bu şekilde tuktuklara biniyorsunuz. Yani iki yüz bahta buradan. Ee, şu an Koh Chang'ın tam bir e, başlangıç noktasındayız. Öyle söyleyeyim ben size. Tam feribot kısmının oradayız. Feribotların dediğim gibi tam yani adanın diğer tarafına geçeceğiz. Ee, Bonk, Bang Bao diye bir yer. Bakın şöyle göstereyim. Bang Bao. Ee, orada bir tane bungalov ev tuttum. Ee, If'le beraber yani tuttuk. Orada kalacağız bir üç gün. Ondan sonra da duruma göre bakacağız yani. Ama gerçekten çok enteresan yerler var diyebilirim. Böyle bir durum. Burası Koh Chang Adası'nın başlangıcı arkadaşlar. Biraz gece oldu ama ancak kalktık. Tuttuk. Burada da Luna Park gibi bir yer varmış içeride. Işıklı ışıklı.
Abi acayip büyük bir ada ya, öyle söyleyeyim size. Gerçekten dediğim gibi yani <clears throat> adanın en son kısmına gidiyoruz işte. Bang e, Boa diye bir yer, öyle söyleyeyim. Bakın görüyorsunuz yani geçtiğimiz yerleri görüyorsunuz. Çok böyle engebeli yerlerden geçiyoruz. Az bir şey kaldı ama beş altı yedi kilometre falan kaldı. Bakalım. Yolcu da indi arabadan. Biz dediğim gibi daha yolumuz devam ediyor. Yaklaşık bir dört buçuk kilometre yolumuz var. Yani bir türlü bitmedi bu yol, öyle söyleyeyim ben size. Böyle bir durum. Şöyle bizim ifte yazık kız yoruldu ya. Akşam oldu. Yemin ediyorum akşamın sekizi şu an. Sabahtan beri yollardayız. Daha anca yani otele gideceğiz işte. Taş çatlasın bir on dakikaya yirmi dakikaya anca gideriz diye gibime geliyor işte. dört kilometre falan kaldı. Yol gitmiyor yani. Yol gerçekten dar bir de buraları. Bakalım. Evet, bizim bulunduğumuz bölgeye geldik gibi. üç yüz dört yüz metre kaldı. Adam biraz geçti herhalde yeri. Şimdi geri dönecek. üç yüz metre geride gözüküyor. Biraz böyle yerler. Buralarda da her şey var yani. Thai food, my food, her şey var. Evet, otelimize geldik arkadaşlar. Burası Hipahat diye geçiyor. Tam böyle ormanın arasında bir yerde. Böyle bungalolar falan var. Evler mevler de yapmışlar. Böyle bir otel arkadaşlar. Güzel yani, şık bir otel, şey değil öyle. Bir tane de köpek karşılıyor bize. Hoş geldin diye. Bakalım. Böyle bir otele geldik. Böyle bir barı var. Böyle bir arkadaş. <laughs> Ha. Şurada da köpekler falan var. Amcamız var işte. Böyle bir yer ya. Dediğim gibi şimdi odamızı adam ayarlıyor. Odamıza geçeceğiz. Ondan sonra da bakacağız. Evet arkadaşlar, böyle şık bir bahçesi var. Böyle restoran tarzı bir yeri de var burada. Güzel bir yer. Tam böyle ormanın falan içindesiniz. Ayrıyeten dediğim gibi bildiğiniz bungalovda kalıyorsunuz yani. Böyle hamağınız mamağınız her şeyiniz var. Şöyle göstereyim. Evet, tam fotoğraflarda gördüğüm gibi arkadaşlar. Odamıza giriş yapıyoruz arkadaşlar. Bakın burada if için, for if. <laughs> Burada bankımız var. Ayrıyeten oturma e, hamağımız var. Şurada bir güzel bir pufuduk bir koltuğumuz var. Burada bir masamız var. Burada çift kişilik yatağımız var derken böyle bir cibinlik tarzı bir şey.
Ondan sonra tuvaletimiz, banyomuz, her şeyimiz burada. Güzel. Evet arkadaşlar, e, bu da yol videosu olsun. Öyle söyleyeyim, yol videosu olsun. E, girişte ayrıyeten e, bir tane bildiğiniz böyle Bob Marley tarzı şapka takan bir tane adam gördüm. Onunla büyük ihtimal bayağı makara falan yapacağız burada. Bakalım. Bu şekilde videoyu kapatıyorum arkadaşlar. Hepinize izlediği için teşekkür ediyorum. İyi günler.